Devamı gelsin ama. Muz. Karpuz. Dahası yok. Amına kodum pembesini açsa. Bu mor mu pembe mi? Karpuz, üzüm. Erik'te sıra. Devamı yok ya. Devamı yok. Uzattan bari. Açtı lan. İşte bu amına koyayım. İşte bu lan. Devam et lan. İşte bu amına koyayım. Güzel. Güzel lan. <laughs> Öyle güzel açtı ki amına koyayım. Devam lan. Bu bete güzel ödedi abi. Bu bete güzel ödedi. Hadi. Devamı gelsin. Muz, karpuz. Üzüm de gelsin lan. X'lere bak ya. Ne güzel X var ya. Haydi 1000x lan. 1000x. 1000x. İşte bu amına koyayım. Ağzımla getirdim lan. Ağzımla getirdim oğlum. Bu ne lan? <laughs> Rekorlara imza atıyorum ya. Bu oyun açık abi, net. Hadi bir de uzatma verseydin. Devam abi, aynı taktikten devam.